Evet arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz. Şöyle bir video olacak. Şöyle bir hemen bir videomuzu seyredelim. Siz isterseniz.
6 numara Şilinçia Cam Platform. Bu sefer de Çin'e doğru gidiyoruz. Burası başkent Pekin yakınlarında bulunan bir vadi. Vadinin tepesinde sizi uçan daireye benzeyen şöyle bir yapı karşılıyor. Yerden yüksekliği 400 metre ve camları o kadar temiz ki üzerinde yürümek daha da cesaret istiyor. Temiz kalabilmesi için ziyaretçiler ayaklarına bezden galoşlar giymek zorundalar. Daire 33 metre uzunluğunda. Bu da onu dünyanın en büyük cam terası yapıyor.
Evet arkadaşlar,
Eğer tertemiz camların üzerinde durabilirseniz buradan 360 derecelik bir manzara keyfi yaşayabilirsiniz. 5 numara Mahanakhon Gökdeleni. Şimdi de Tayland'ın başkenti Bangkok'tayız. Yükseklik korkusu olanlar ekrandan biraz uzaklaşsın. Diğerlerini şöyle alalım. Burası şehrin en yüksek gökdeleni. Tam 78 katlı. İşte dilerseniz bu gökdelenin çatısına çıkabilirsiniz. Burada merdivenli platformda oturabilir veya korkuluklar bile camdan olduğu için kesintisiz bir 360 derece şehir manzarası seyredebilirsiniz. Yetmedi, korkmadım diyorsanız bir de şu cam tabanlı bölümü deneyin.
Üç şey göstereceğim arkadaşlar.
314 metre yükseklikten aşağı bakmak, hatta oraya uzanmak için çok cesur olmalısınız. Siz olsanız bu insanlar gibi gülüp eğlenip yere uzanabilir miydiniz? Beni soruyorsanız hayatta yapmam. 4 numara Dachstein merdivenleri. Bu kez de Avrupa'nın en yüksek noktasına çıkıyoruz. Alp Dağları'na. Avusturya'da bulunan bu tesis deniz seviyesinden tam 2700 metre yüksekte bulunuyor.
Tabiler var arkadaşlar.
Karlarla kaplı bu manzarayı doya doya izlemek için şahane bir yer. Tabii heyecansız olmaz. Önce cam kenarlı köprüden yürüyüp kenarında duruyor. Neredeyse bulutların üzerinde uçtuğunuzu bile sanabilirsiniz. 3 numara Ngong Ping 360 teleferik.
Aşağı izleyelim.
Şimdiki durağımız Hong Kong. Her yıl Tiantan Buda heykelini görmek için burayı yüzlerce turist ziyaret ediyor. Ama dağın tepesindeki Buda'ya ulaşmak için önce teleferiğe binmelisiniz. Normalden bir farkla bu teleferiğin tabanı cam. Ayrıca dünyanın en büyük teleferiği ve limandan dağın tepesine kadar 5.7 kilometre. 2 numara Sonsuzluk Odası.
Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bu videonun sonuna geldik.
Bu kez de Amerika'nın
Evet arkadaşlar, bu kadar.